Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün kızgın öğretmenimizde örümcek bulacağız.
Evet.
Kitabın arasına bırakacağız.
Gel.
Ve belki de belki yapabilirsek pastayı da suratına atıp kaçacağız, değil mi?
Kaçacağız. Hı hı.
Hadi deneyelim bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bugünkü hediyemizi de aldık. Ondan sonra bunu muhtemelen yine çevirtmeyecek. Evet, video izleyemeyiz şimdi. Nerede kalmışız?
İstemeyiz. Hayır, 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 hayır.
Bakalım, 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 bakalım. Evet, Spider Prank.
Hayır, bırak diyor.
Başlıyoruz. Spider örümcek demek. Ne diyor? Öğretmenimiz mister T, şey Miss T kitabını unutmuş, kitap okuyormuş. Onun kitabının arasına da biz alıp bir örümcek atacağız. Bu örümceği tutmak için önce eldiven bulacağız, değil mi? Ha, şunu da alalım, kapı açmak için lazım oluyor. Evet, bakalım, evet.
Yine kapı kapalıdır eminim.
Olabilir, evet.
Eminim kapalıdır.
Evet. <laughs> Hocamız televizyonunu izledi. Ha, şimdi gidip bir kitap.
Ben de istiyorum.
<laughs> Sen, sen çok televizyon izlemiyorsun. Şimdi bir gidip önce ha, şey bulacaktık. Bir eldiven, tamam mı? Hmm, eldivenimiz nerede olabilir?
Kömür burada.
Burada mıydı?
Burada.
Bakalım bakalım. Bunu alalım. Bu lazım olabilir.
Evet.
Hatta biz bunu da alalım mı?
Tamam.
Bu da lazım olabilir. Burada ne var? Makas var.
Benzin de olalım mı?
Çekiç var. Benzini mi alalım? <laughs> Ne yapacağız benzini?
Yüzüne dökeriz.
İyi, hadi alalım bakalım senin için. Tamam.
Yüzüne dökeriz.
Üstüne mi?
Yüzüne yüzüne.
Ya, oo, yüzüne. Buradan nereye çıkıyor? Hop buraya.
Yüzüne dökeriz.
Biz nereye gideceğiz? Önce bir arkadan mı gidelim?
Baba arka kapıdan gidelim.
Hadi arkadan gidelim. Tamam. Senin istediğin yerden gidelim. Gel bakalım.
Dokuz.
Gel bakalım. Gel bakalım. Gel kız, gel kız.
Dokuz.
Tina mıydı bu? Tina'ydı değil mi?
Hayır.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Öbürü?
Ötekini unuttum. Nick mi? Nick mi?
Niki.
Bu öğretmen buraya mı geliyor kız?
Nik. Nik.
Kız öğretmen çıktı dışarı. Kız öğretmen oradan dışarı çıktı. Biz de hemen o zaman buradan bir girelim. Bak bak bak, buraya ne koymuş görüyor musun?
Hmm.
Al şunu bir şuraya atalım mı? Hop, bırakalım şuraya. Bak öğretmen oradan geliyor ha. Biz hemen yukarı. Ahahaha.
Aa, hasta gel.
Ahahaha. Dur, pastayı alıp onun suratına atacağız, tamam mı? Pastayı alıp suratına atacağız da.
Hasta aşağıda da vardı.
Aşağıda da vardı, gördün mü? Ha, buraya değil. Burada testere bile var kız. Gel bakalım. Gel bakalım, bir eldiven bulalım şimdi. Nerede bu eldivenimiz? Zehroş bak şimdi. Ah sen. <laughs>
Ay,
Kız kendinden korkma, ne olacak? Evet. Aa bak Zehroş, örümcek burada. Gördün mü?
Ama eldiveni bulamadım.
Evet, eldiven lazım bize. Eldiveni bulacağız. Önce bir adet eldiven arıyoruz. Eldivenimizi bulup hop örümceği tutacağız ve kitabın arasına bırakacağız ama eldiven bulamadık. Zehroş kulağıma söyleme, herkes duydu ama.
Niye?
Bilmem, duymuş olabilirler. Kulağıma Zehroş ne dedi?
Evet, evet.
Aa, yok kız söyleme. Zehroş. Aa, gizli bilgi bu. Gizli bilgi verdi Zehroş. Zehroş gizli bilgi verdi ve <clears throat> eldivenin yerini söyledi bize. Evet, eldiveni bulduk. Eldivenimizi aldık. Şimdi hocamıza yakalanmadan sola mı? Tamam. Evet, bence de. Bence de. Şimdi örümceği bulacağız. Örümceği bulacağız. Kız örümceği nerede? Kaybettik örümceği. <laughs>
Sağa döneceksin demişti.
Evet, doğru söyledin sen. Sen doğru söyledin.
Ebeveyn sol döneceksin demişti.
Evet. Şimdi bunu
İngilizcen dediğim için anlamamışsın herhalde.
bakayım, şimdi örümceği aldık.
İngilizceden dediğim için anlamadım herhalde.
E, İngilizce konuşuyorsun. Ben de anlamadım yani Zehroş. Ay kaç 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 kaç. Dur Allah yakala.
Aşağı in.
Aşağı ineceğiz zaten de işte bunu.
Ya da dışarı git.
Dur bakayım hani şuradan gidelim. İniyorduk değil mi merdivenden burada? İnebiliyorduk sanki. Evet. Hop.
Hop.
Şimdi o yukarı gittiğine göre biz de...
Ben niye inmesin ya?
Ha? Ne dedi?
Niye inmesin?
İndi merdivenden. Aa, şunu alıp atmamız lazım. Evet. Bak şimdi bak bak bak. Şu pastayı alalım önce. Tamam mı?
Yüzüne bum.
Bak şimdi pastayı alacağım.
Hocam.
Nerede? Bak bak bak.
A.
Hop! <laughs> Hoca! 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 <laughs> Hocanın yüzüne pastayı attık. E pastayı attık. Bizim şey nereye gitti kız? Örümcek?
Örümcek.
E nerede? Orada mı kaldı o? Haydi. Dur bakayım.
Haydi.
Kız bir de örümceği bırak. Şey de gitti galiba. Bizim eldiven de oradaydı.
Ne? Eldiven
Aa dur, eldivenden şey aşağı indi. Dur bakayım.
aşağıda diyor.
E biz burada attık onu. Dur bakayım, çıkalım hemen. Gel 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 gel. Nereye? E bizim örümcek eldiven ne oldu kız?
Aşağıda mı burada mı? Bak bakayım.
Yok yok.
Nerede? Bak.
Yok.
Allah Allah. Dur bakayım bizim örümcek ne oldu kız? Tüh. Hayret bir şey ya. Gel bakayım tekrar. Heh. Ellerimizde eldiven var da örümceği kaybettik. Peşimize koşuyor Zehroş şimdi. Kapıyı tak. Kaç, kaç. Ee, örümcek de burada yok. Allah Allah. Örümceği kaybettik kız. <laughs> Oyunda örümceği kaybettik ya. Allah bizi ne yapmasın ya. Nereye gidiyor şimdi? Zehroş örümceği nasıl bulacağız kız? Nerede o?
Örümceği nasıl bulacak?
Ne bileyim ben.
Ben de ne bileyim ben.
Burada attık örümceği. Aa, şurada bir yerde attık ya. Örümceği de mi attık biz ya? Hoca orada. Gördün mü hocayı?
Hmm.
Hayret bir şey ya. Örümceğimizi attık. Hadi hoca hadi. Hadi.
Hadi hoca hadi. İyi ki doğdun.
Hayır o doğum günü değil. <laughs> Hoca tıkandı orada ya. Of. Ne güzel örümceği bulmuştuk pasta atacağız diye. Hı? Nerede ki bu ya? Örümceğimizi kaybettik arkadaşlar. Örümceğimiz gitti. Nereye gitti bu? Hoca da orada mı? Hoca dondu kaldı orada. Hoca, hoca. Hey, hoca geliyor. <laughs> Kaç. Örümceğimizi bul bize ya. Ah, örümcek gitti ya. Ha buldum. Yerde yerde gördün mü? Gördün mü yerdeydi. Dur şimdi şunu hemen gitsin alalım. Tamam örümceğimizi de bulduk. Örümceğimizi de bulduk. Kendi evimize gidiyoruz. Aha yumurta yedik. <laughs> Bize yumurta. Hoca sen şimdi görürsün. Bekle iki dakika orada. Biz gideceğiz. Örümceği yerden alacağız ve kitabın arasına bırakacağız. Örümcek kayıp örümceğimizi bulduk. Evet. Kayıp örümceğimiz tamam. Öğretmenimiz bir girsin içeriye. Tamam mı? Bekleyelim biraz. Mecbur bekleyeceğiz. <laughs> Zehroş devamlı hocaya doğum günü mü kutluyorsun kız? Ya. <laughs> Gel şimdi. Dur şu örümceği bir bak burada yerde görüyor musun? Hadi hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım.
Evet. Örümceğimizi artık bir alalım.
Aa.
Evet.
Ay karnım.
Şimdi şimdi çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 kitabın arasına. Hop. Ve kaçıyoruz. Pasta olsaydı suratına pasta atıp kaçardık ama pasta yok. Heh. Oku bakalım sen, oku hoca. Oku bakalım hoca. Aa, niye yapamadık? E niye olmadı?
Olmadı bu.
Geç mi kaldım?
Evet.
Allah Allah.
Okuyunca.
He?
Okutma.
E, tekrar başa döndü. Dur hemen gidip o zaman yerlerini biliyoruz zaten. Alalım onları hadi. Niye öyle oldu? Yaptı aslında. Allah Allah. Süresi mi vardı acaba? He? Olabilir mi? Ben anlamadım onu. Neredeydi kız şey? Eldiven. Ha yukarıdaydı değil mi? Şu, senin merdivenden çıkıyorum.
Tamam.
Hadi bakayım.
Ondan çok hızlı gidiyor.
Evet. Şuradan bir çıkalım.
Ama
Anam.
baş bu sonunda ödül ne iş olsun?
Spor sonunda değil kız. Şuralardan gidiyorduk ya oraya. Ha, örümcek burada. Şuraya geçemedik. Nerede? Sağa sola mı döneyim?
Sağa dön sağ.
Tamam, sağa.
Ay ay sol. Sola dön.
Solda mı? Solda tamam. Şimdi döneceğim. Şöyle yanıma doğru gelir misin sen?
Daha gelemiyor kız.
<laughs> Gelemiyorum kız. Kız nereden çıktı kız? Ne oldu bu?
Nerede bu ya kız?
Kız. Heh, geldim. Şunu alalım da.
Sağa dön demiştim.
Evet doğru. Gel bakalım şimdi hadi. Şu örümceğimizi alalım da.
Orada da, orada da nereye döneceğim biliyor musun?
Örümceğimiz. Söyle bakayım nereye?
Hmm. Sol.
Sola tamam.
Ya da sağ sağ.
Tamam. Şimdi sağa gittim. Sola ve örümceği alıyoruz şimdi arkadaşlar. Ve örümceğimizi, spider'ımızı oraya bir gitsin de şurada kitabın arasına bırakacağız.
Nereden?
O galiba aşağı iniyor. Bak yukarı çıkıyordur. O yukarı çıkıyor. Biz de aşağı inmemiz lazım. Nereden gidelim? Hemen camdan inelim. Hı? Gel şuradan inelim mi? Merdiven. Allah düşme. Heh, şuradan inelim.
Bu nereden değil.
Merdivenden indim ya. Evet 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 evet.
Bak bir dahakinde kendini aşağı yukarıdan bıraksana.
Hey! Kız burası da kapalıymış. Şu muydu?
Kendini aşağı bıraksana.
He, aşağı bırakınca şey oluyor ama.
Merdiven.
E, bu değil miydi ya bu giderken?
Hı?
Allah. Hamur muydu?
Baba bunu niye alacağım?
Biz burayı neyle açıyorduk? Şununla şununla. Oo. Aa. Heh. Şimdi örümceği alalım.
Gel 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 gel. Şu örümceği hemen şu kitabın arasına hemen bırakalım Zehroş.
Şimdi dışarı kaç.
Gelmeden kaç diyor zaten. Hemen kaçalım da. Herhalde olmuştur artık yani Zehroş.
O geldi.
Herhalde buradan izleyebiliriz bence. He? Uzak.
Ben şurada.
Uzaktan mı izleyelim? Nereden izleyelim? Şöyle bekleyelim burada.
Uzaktan.
He? Hadi kitabına gidecek şimdi. Şimdi kitabın içinden örümcek çıkacak ve ısırabilir mi? Isırır mı örümcek?
Hayır. Ay.
Isırır mı örümcek? He? Gel bakalım. <laughs> Gel bakalım ısıracak mı? Isıracak mı örümcek? Bakalım. Bakalım, bekleyelim ve görelim. Pastasını da yiyecek mi? Where are you hell? Niye olmuyor?
Yanlış kitabın arasına koy.
Nasıl yanlış? Doğru söylüyorsun ha. Bunun başka kitabı daha var bence. Aynen, bunun başka kitabı daha var. Bir dakika. Kız, televizyonun oradaki kitaba koyacağız.
Hı. Hı hı. Yanlış kitaba koydum ben demiştim sana.
Gel, gel, gel. Aferin kız sana.
Yanlış kitaba koydum demiştim.
Aferin sana, aferin sana. Gel bakayım sen, gel, gel, gel. Gel bakayım sen, bravo sana kız.
Bize biraz patlatalım mı geldi bize?
Atarız. <laughs> Güzel oluyor değil mi öyle? He? Şunu da şuraya aç. Gel bakayım, gel şimdi, gel. Şu şey neredeydi eldiven? Söyle bakayım yerini. Sol mu? Tamam. Kız biz başka yerlerde şey yaptık ya. Kitap.
Sol sol.
Heh, dur. Şimdi örümceğe gidiyoruz, tamam mı?
O da sağda.
Sağda mı? Tamam.
Evet. Hı hı.
Hadi bakayım. Hadi bakayım şu örümceği bulalım şimdi.
Baba, ben ya da ne iş olsun örümcek?
Banyoda olmaz. O bir yere saklamış zaten örümceği. Örümceği bizi korkutmak için saklamış.
Baba, onun için sağa dön, sağ.
Sağa gidiyorum işte. Şuradaydı galiba Zehroş. Aa, yine banyoya mı geldik Zehroş?
Ben baba, onu varken dön.
Evet. Aa. Heh, gel bakalım.
Sağa dön demiştim.
Ee, senin dediğin yerlerde çıkıyor zaten hep. Evet, şunu bir alalım şimdi. Şimdi o televizyon odasındaki kitaba gideceğiz, tamam mı Zehroş? Bu nerede şimdi? Burada yok. Hadi hemen inelim aşağı.
Sağ.
Hadi hemen aşağı inelim. Hemen aşağı inelim.
O da sağda.
Hemen aşağı inelim kız.
O da sağda.
Hey, geliyor Zehroş, Zehroş, geliyor Zehroş. Heh.
Nereye?
Zehroş.
Güzel
Heh, şu kitap, şu kitap. Hadi bakalım biz şimdi gidelim.
Allah'ım yarabbim.
Hadi bakalım gidelim artık. Hadi bakalım. Herhalde olmuştur artık yani Zehroş. Herhalde olmuştur artık. Burası da olmadıysa bu bölüme çalışmamız gerekiyor. Bakalım buradan izleyelim. Kendi evimizin oradan. Kendi sokağımızdan izleyelim. Hı? Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Sence oldu mu? <clears throat> Bence oldu. Hı?
Ay.
Olmadı mı sence?
Olmuştu.
Olmadıysa da artık yapacak bir şey yok. <clears throat> Bütün kitapların arasına şey koyduk. Yine mi olmadı diyorsun? Böyle mi diyorsun? Bence oldu artık. Yani o kadar da değil. O kadar da değil yani Zehroş. Yine mi olmadı kız? Niye olmuyor bu? He? O zaman tamam, bu bölümü çalışalım biz değil mi?
Evet, çalışalım.
Bir dahaki <laughs> bölümde tekrar çalışalım. Bu bölüme bakmamız lazım çünkü.
Evet.
Bütün kitaplar arasında örümcek koyduk. Daha ne yapacağız ki? He?
Evet.
Tamam, bir dahaki bölümde örümcek bölümünü tekrar oynayacağız ve geçeceğiz.
Evet.
Yani geçeceğiz. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye. Görüşmek üzere.
Abone olmayı da unutmayın Zehroş'umuzu.
Evet.
Tamam mı? Görüşmek üzere.